Efendim, savaş nedeniyle doğalgaz sıkıntısı yaşayan Almanya sıcak su kısıtlamalarına hazırlanıyor. Alınan önlemlerin yeterli olmadığı bir eyalette görevliler sıcak su kullanımında kısıtlama yolunu seçti.
Savaş vurdu, doğalgaz kesildi, sıcak suya sınırlama geldi. Almanya, Rusya-Ukrayna savaşının etkisiyle bir süredir doğalgaz sıkıntısı yaşıyordu. Görevliler önlemler için kolları sıvadı. İlk uygulama Saksonya eyaletinden geldi. altı yüz dairenin bulunduğu bir apartmanda görevliler sıcak su kullanımında kısıtlamaya gitti. Apartman sakinleri Eylül ayına kadar sadece belirlenen saatlerde sıcak su kullanabilecek. Hamburg eyaletinde de özel haneler için sıcak su sınırlaması getirilebileceği açıklandı. Eyalet yönetimi acil doğalgaz sıkıntısında sıcak suyun yalnızca belirlenen saatlerde kullanılabilir hale gelebileceğini açıkladı. Merkezi sistemlerde de oda sıcaklıklarında düşüş gündemde. Uygulama hayata geçerse oda sıcaklığı on sekiz on dokuz dereceye sabitlenecek.
Sayın seyirciler, Türkiye'nin ekonomi kurmayları enflasyon oranlarını değerlendirdi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin bu kadar artış beklemiyorduk dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati ise yapısal politikaları hayata geçirerek fiyat artışlarını düşüreceğiz sözleriyle enflasyonla mücadele mesajı verdi.
Enflasyon Haziran ayında yüzde dört virgül doksan beş oranında artarak tahminlerin üstünde çıktı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin bu kadar artış beklemediklerini söyledi. Açıklanan oranda enerji sektörünün etkisine dikkat çekti, rahatlama için Aralık ayını işaret etti. Tahminimiz yapılan hesaplamalar Aralık ayından itibaren enflasyonun inişe geçeceğini, önümüzdeki Ocak-Şubat'ta Türkiye'nin daha iyi yere geleceğini söylüyor. Diyelim tersi oldu, kimse endişe etmesin. Çalışanlarımızı o günkü şartlarda koruyacak düzenlemeleri yapacağız. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati de yüksek enflasyonla mücadele mesajlarını sosyal medya hesabından verdi. Nebati, küresel emtia fiyatlarındaki artışların Haziran enflasyonunu etkilediğini vurguladı. Finansal piyasalarda istikrarı arttırmaya yönelik attığımız adımlara rağmen başta enerji ve tarım ürünleri olmak üzere küresel emtia fiyatlarındaki yüksek artışların devam etmesi ülkemizde de Haziran ayında enflasyonun yüzde dört virgül doksan beş gerçekleşmesinde etkili olmuştur. Nebati, enflasyonun olumsuz etkilerini asgari düzeye indirmek amacıyla gerekli adımların atıldığını belirtti. Önümüzdeki dönemde mal ve hizmet piyasalarında rekabet ve verimliliği artıracak yapısal politikaları hayata geçirerek fiyat artışlarının düşürülmesinin hedeflendiğini ifade etti.